Esenlikler Stüdyo otuz dört izleyicileri. Bu hafta sizlere Kanlıca ve civarında uçurtma uçurtma günlerimizden, eskilerden nasıl yapardık, nasıl uçurturduk, kimlerle uçurturduk, o uçurturken neler düşünürdük, neler hissederdik, o çocukluk hatıralarımızdan biraz bahsetmek istiyorum. Şimdi ben ilk uçurtmayı rahmetli dedem Fuat Orgun ile birlikte yapmıştım. Onun bir hikayesini o kadar net hatırlıyorum ki zihnime nakşolmuş. Onu size anlatmak istiyorum. Sonra Kanlıca'ya gene döneriz. Bu e, yukarı evdeki bahçemizin e, bir çardağı vardı. Derme çatma bir çardak. Üstünde bir e, çardak gülü. Binlerce e, açan küçük küçük beyaz gülleri olan, pıtrak gibi e, gülleri olan bir çardağın altında yapmıştık bu ilk uçurtmamızı. Eskiden uçurtma kağıdı satarlardı. E, uçurtma kağıdı alamayanlar e, gazete kağıdından yaparlardı. Ama bizim Allah'a şükür halimiz vaktimiz biraz daha yerinde olduğu için uçurtma kağıdı alabiliyorduk. Bu eskilerin lacivert ve kırmızı, koyu kırmızı olan defter kabı e, kağıtlarından değil idi. Bu farklı bir uçurtma kağıdıydı. Onlardan da yapılıyordu ama asıl uçurtma kağıdı çok daha pelür kağıdından e, biraz daha kabaca, gene iki renkli e, bir kağıt cinsiydi. Peki o zaman uhu yoktu, pirit yoktu falan filan, nasıl yapışıyorduk? Bir kabın içine e, böyle bir avuç kadar un, bildiğimiz un, elenmiş beyaz un konur. Üstüne miktarı kafi boza kıvamına gelecek kadar su ilave edilir, karıştırılır ve bu bir tutkal haline dönüşürdü. Rahmetli dedem önce bunun çıtalarını kestirir. Ondan sonra da birlikte dış çerçeve iplerini gererdik. O zaman dış çerçeve ipi için uçurtmanın e, keten ipler vardı. İngiliz sicimi olursa, ince İngiliz sicimi ama kaba değil, ince İngiliz sicimi olursa elbette daha makbuldü. Uçurtmak için de, uçurtmayı gökyüzüne salmak için de ince İngiliz sicimi elbette çok makbuldü. O zamanlarda böyle ince naylon ipler, bugün çırpı ipi dediğimiz o beyaz ipler vesaire veya misinalar, kalın misinalar yoktu. O zaman hep bunlar ince keten iplerle yapılırdı. Hatta o ince keten ipler liflerine ayrılmasın diye mumlardık. Evdeki işte üç kullanılmış, atılmış mumları alır, onları karşıdan bir yere bağlar. Ondan sonra Mumu da avucumuzun içine alaraktan o mum, keten ipi çevire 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 mumlardık. Evet, yapılışına gelince. Şimdi uçurtmanın, bildiğimiz klasik tarzdaki uçurtmanın e, üç tane çıtası vardır. Ben tam altıgen olan, yani dördü de üçü de birbirine eşit olan çıtalardan yapılmış uçurtmaları pek sevmezdim. Onlar böyle dairesel bir görüntü verirdi. Benim uçurtmalarım, benim sevdiğim tarz iki tane çaprazı biraz daha uzun ve enlemesine olan e, çıta, onlardan işte oranına göre on santim, on iki santim daha kısa olan bir e, uçurtma tarzıydı. Bu baktığınız zaman dikdörtgen, yukarıda böyle bir dikdörtgen his veren bir uçurtma tarzıdır. İşte sizin o artık e, imkanınıza göre, vaktinize göre, e, ayırdığınız şeye göre, sanatkârane e, yapmaya çalışmanıza göre ya bunu iki renk yapardınız, üstü kırmızı, altı lacivert, veya bu çıtalara denk gelen şeylerini tamamen e, bir kalemle çizip, kesip, birbirine yapıştırıp e, altı parçayın da ayrı renklerde olmasını sağlayabileceğiniz uçurtmalar yapılabilirdi. Nasıl oluyor? Önce bu e, üç tane çıtayı birbirine tam ortasından sıkı bir şekilde rapt etmek lazım. E, bu nasıl rapt oluyordu? Dedem rahmetli kendi çok keskin çakısıyla onların kendi birbirine gelecek açılarına göre hepsini böyle ama belli belirsiz bir iki milimetre e, kalınlığında açılarına göre yontar. O çıtaları onların birbirinin üstüne bağlar ve bir veya iki e, düğümle de onları ince birbirine sıkar ve merkezi oluştururdu. Ondan sonra çıtaların uçları gene bu iplerin kaymaması için çok ince, çok ince çentikler çıta köşelerine, yani çıta dört köşe ise şu böyle tam köşesine atılan çentikler vasıtasıyla bu ipler de oraya çok düzgün bir şekilde gerilir. Bunlar uçurtma kağıdı onun üstünden sarıldığı zaman aşağıya doğru, içeriye doğru sarkmayacak şekilde gergin bir vaziyette monte edilir. Şimdi dedem bunun çok e, mahir bir e, ustasıydı. Bir, bu uçurtma yapımı da bir günde bitmez. O bir gün yapılır. Onlar ertesi günü kağıtlar işte yapıştırılıyorsa onlar kurur. Ondan sonra ertesi günü o işte iplerin gerilmesi, çıtanın yerine oturması falan biter. Ondan sonra da e, kağıtlarının kaplanmasına gelinirdi. Diyelim ki kağıdı hazırladık. İplerimiz de e, gerildi. E, ondan sonra kağıdın üstüne uçurtmayı yapış, e, yatırdıktan sonra bu çıtaların ve iplerin, gergi iplerinin aşağı yukarı böyle bir parmak kalınlığında, bir buçuk parmak kalınlığında dışından bu kağıtlar kesilir.
Kesildikten sonra e, bu e, kağıtların ipin etrafına dönecek kısımlarına bu hazırlanan undan e, balçık halindeki boza kıvamındaki tutkal sürülür ve o üstüne yapıştırılır. Elle şöyle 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 yaptığınız zaman o zaten bir böyle bir yarım dakika bir dakika geçtiği zaman hafif sertleşmeye başlar. O iple de kaynaşır, keten iple de kaynaşır ve o kağıtlar o e, gergin vaziyette ipin etrafından dönmüş ve yapışmış olur. Bunu e, çıtalar uçurtmanın arka tarafında, yani rüzgar alan tarafında değil arka tarafında kalacak şekilde yapılması lazımdır. Bundan sonra iş çok önemli iki merhaleye geliyor. Bu e, kağıtları gerdik. E, efendime söyleyeyim. Birincisi kağıt germe merhalesinden sonra denge. İkincisi de uçurtmanın dengesi çok çok mühimdir. Üçüncüsü de kuyruk askısı için yapılacak e, üçgen vaziyette iki tane alt çıtanın köşelerinden birbirine bağlanan kuyruk bağlantısı için yaratılacak bir üçgen. Şimdi bunun da bazı şeyleri var tabii, hassas noktaları vardır. E, dengesi uçurtmanın bir defa e, şeyden yerden gökyüzüne doğru yükselen e, ipin tam uçurtmanın orta göbeğinin merkez aksında bağlı olması lazımdır. Diğer e, iki tane e, yukarı çıtalardan gelen, yani bir tane uçurtmanın şöyle durduğunu, uçarken böyle durduğunu düşünürsek, şuradan da böyle bir yerden ip geldiğini düşünürsek, iki köşesinden gelen ipi gerdirdiğimiz zaman tam uçurtmanın orta aksında buluşması gerekiyor. Eğer uçurtmanın gökyüzüne fazla yükselmesini veya çok yükseklerde değil alçakta uçmasını sağlayan e, ip ise diyelim e, ip ise merkezden bu bağlantıya uzanan ara çizgideki iptir. Dolayısıyla bu ipi biraz daha fazla e, uzatırsanız gökyüzüne doğru yükselmeye başlar. E, pardon, biraz daha uzun yaparsanız alçaktan uçar. Bu ipi biraz daha e, uzun tutarsanız rüzgarın kuvvetine göre gittikçe gökyüzüne doğru yükselmeye başlayan bir e, çizgide uçurtmanızı uçurtmuş olursunuz. Yani bu denge e, önemlidir. İkincisi kuyruk bağlantısı için olan ip önemlidir. Onda da dedem rahmetli o e, gelen çıtaların açısına eşit bir açıda o iki tane e, ipi birbirine e, rapt eder. Ondan sonra da kuyruk bağlantısını e, yapardı. Şimdi bu e, şeyleri bağladıktan sonra kuyruk e, kesilmesi, kuyruk püsküllerinin e, bu kesilmesi ve bu iplere dizilmesi mevzu bahis konusudur.
Bunu da gene bu kağıtları ister renkli, ister tek tek, ister aynı renkten sekiz on tane bir arada, ondan sonra farklı bir rengi gene sekiz on tane bir arada veya homojen bir karışım elde etmek istiyorsanız bunların hepsini iki üç rengi bir araya getirerek kağıtları üst üste sarıp ondan sonra belli bir kalınlıkta, diyelim ki bir buçuk iki santime yakın bir kalınlıkta keserek, doğrayarak çok sayıda püskül elde etmeniz lazımdır. Şimdi rahmetli dedemin fikri ve yaptığı uçurtmalara göre kuyruk ne kadar uzun olursa uçurtmanın dengesi o kadar kuvvetli olur. Bu denge gökyüzünde uçarken öyle bir sabit rüzgarda, diyelim ki sabit bir poyrazda yahut da hafif lodosta uçurduğunuz zaman öyle bir denge olmalıdır ki siz ipi sabit tuttuğunuz zaman, salmadığınız veya çekmediğiniz zaman uçurtma aynı açıda saatlerce aynı noktada bulunabilmesi gerekir. Bu çok önemlidir. Ee, bunu da sağlayan kuyruk e, püsküllerinin e, kendi e, terazisindeki, şakulündeki yahut da uçurtma ile olan aksındaki e, bağlantısı sağlar. Uçurtmalarda üç tane püskül olur. Şimdi bu kastettiğimiz hep böyle normal klasik uçurtmalar. Tabii bunların çok daha şaşalıları, iki ipleri, onlardan da kısaca bahsedeceğim ama önce bir klasik basit bir uçurtma nasıl yapılır onu anlatalım, ondan sonra geçeriz. Şimdi bu üç tane e, püskül, e, iki tanesi süs, bir tanesi de kuyruğun ucunda e, bağlanmak üzere üç tane. İki tanesi o demin bahsettiğim yatay duran, enlemesine duran çıtaların ucuna bağlanan, aşağı yukarı çıtanın e, kendisinden şöyle sekiz on santim aşağı sarkacak şekilde bağlanan, e, çok da büyük olmayan e, püsküllerdir. Kuyruk püskülü bu uçurtmanın iki tane yan püskülüne denk ağırlıkta olan bir e, daha büyük bir püskülden yapılır. Kuyruğun e, rüzgar salınımlarında sağa sola e, gitmesinden ziyade şakuli bir biçimde e, aşağıya doğru durmasını sağlayan bir ağırlık, e, rüzgar tutucu bir eleman olarak düşünebilirsiniz. Dolayısıyla bu kuyruk püskülü biraz daha ağır olur yan püsküllere göre. Şimdi bu gökyüzüne e, uçurtmaya geldi. Diyelim ki uçurtmamız hazır. Kuyruklar kesildi. Ha, kuyruklara, e, kuyruk püskülleri ipe nasıl dizilir? E, onun çok özel bir e, ilmeği vardır. E, bir ilmek atarsınız. O ilmeğin içinden ipin kendisini geçirip dışarı çıkartırsınız. E, kuyruk püskülünün uçlarını hafif e, büktükten sonra o ilmeğin içine geçirip de ilmeği çektiğiniz zaman o kendi kendine sıkışır ve dolayısıyla böyle bir kuyruk püskülünü o ipe monte etmiş olursunuz. Şimdi bunun da bir hassasiyeti var. Bunu hep aynı yönde yaparsanız Olmaz. Bunu ipin gelişine göre bir kuyruk püskülünü bu yandan e, ipe rapt ettiyseniz diğer gelen kuyruk püskülünü ipe bu yandan ters yönünden e, rapt etmek lazımdır ki e, kuyruğun kendi içinde e, şeysi, dengesi daha sağlıklı bir biçimde olabilsin. Onun dışında kuyruk diyeceksiniz ki ne kadar uzunlukta e, olmalıdır? E, bu rüzgarın durumuna bağlıdır. Ve bazen çok şiddetli rüzgarlarda eğer şeyi karşılayabiliyorsa, e, kağıdınız o rüzgarın şiddetini karşılayabilecek kadar kuvvetli bir kağıt ise o zaman mümkün olduğu kadar uzun bir kuyruk yaparsınız. O sizin uçurtmanızı kazık gibi gökyüzüne bağlar, sağlamlaştırır. Ama rüzgar hafif, zaten kendini gökyüzüne uçurtma zor kaldırıyor. O zaman çok uzun bir kuyruk yapmanıza gerek yok. Denizcilerin yahut da yelkencilerin camadan dedikleri o yelkeni küçültme gibi siz de kuyruğu belli ölçülerde bir kısmını alıp e, diyelim ki e, altı metre yedi metre bir kuyruk yapıyorsanız onun bir metresini, bir buçuk metresini bir kenara koyarsınız, kesersiniz. Sonra tekrar onu e, şiddetli rüzgarlarda e, bağlayıp tekrar e, gökyüzüne salarsınız. Şimdi uçurtma keyfi böyle. Nasıl uçurtulur? Ee, bir kırlık alan, etrafı boş bir alan e, seçilir. Bir kişi uçurtmanın e, ipinin başında olur. Uçurtmayı e, karşısından tutan adam yahut da kişi, kim her kimse aşağı yukarı on beş metre, on metre civarında o kişiden uzaklaşır. Kuyruğunu, bakın kuyruğunu geriye doğru değil, kuyruğunu uçurtmayı kaldırdığı zaman uçurtmayla kişinin arasında, uçurtacak kişinin arasına gelecek şekilde yere serer. Neden? Uçurtma gökyüzüne yükselirken arka tarafa doğru baş tarafı çok yatmasın. Çünkü kuyruk onu öne doğru yatırmaya çalışacaktır. Halbuki kuyruk yere doğru serildiği zaman gökyüzünden yükselirken kendini dikine doğru e, yükseltir. Dolayısıyla böyle kuyruğu e, uçurtmayı uçuran kişiye doğru yere serip e, belli bir miktar işte rüzgarın kuvvetlice gelmesi beklenir. O sırada rüzgar bir sağanak halinde geldiği anda kaldır diye bağırırsınız, hadi diye bağırırsınız. Ondan sonra karşıdaki o anda da uçurtmayı rüzgarın e, uçurtmayın rüzgarı göğüslediğini hissettiğiniz anda, tamam dediğiniz anda zaten bıraktığınız zaman o kendiliğinden gökyüzüne e, yükselir. Ondan sonra yavaş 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 işte kaç kulaç ipiniz varsa otuz kulaç, kırk kulaç, elli kulaç ne kadar istiyorsanız bunu gökyüzüne doğru salarsınız. Bu e, çok keyifli bir iştir. İlkbaharların lodos rüzgarlarında veya poyraz rüzgarlarında, daha çok e, eskiden benim zamanımda poyraz rüzgarlarındaydı. Çok keyiflidir. Kanlıcalıların birçoğu bu uçurtmalardan yapıp uçurtmuştur. Nerede uçurttuk bunları? E, mesela bizim evin önü, yukarıdaki Kanlıca'daki evimizin önü çok müsaitti. Ön, evimizin önünde hiçbir ne bir elektrik direği, ne bir bina, ne bir çit, ne bir tel, hiçbir şey yoktu. Dolayısıyla ve orası böyle iki tarafa doğru meyilli bir sırt olduğu için Rüzgar da Poyraz'dan da esse, Lodos'tan da esse şahane bir şekilde uçurtma uçurtmaya e, müsait bir mevkiydi. Ve Kanlıcaların birçoğu da gelip burada zaten uçurtma uçurtmuşlardır. Diğer bir uçurtma e, mevkimiz tabii ki e, tekke ve karşısındaki futbol e, oynadığımız e, büyük düzlüktür. Tekkede de çok güzel uçurtma uçar. Yalnız oranın bazı yerlerinde selviler vardır. Orası indirirken uçurtmalarda dikkat etmek lazımdı. Fakat diğer Kanlıca'nın tepesindeki e, düzlük fevkalade bir e, uçurtma e, yeriydi. E, zira şöyle yapardık. Mesela bir arkadaşlarla anlaşır. E, herkes kendi uçurtmasını alır. İki tane, üç tane neyse. Yahut da ben hep uçurtmamla giderdim. Orada uçurtmamızı uçururduk. Diyelim ki öğleden sonra işte ikide yemekten sonra üçte gittik. Uçurtmamızı uçurttuk. Uçurtmamızı yerde bir kazığa bağladık. Maçımızı yaptık. İşte kanter içinde aşağı yukarı bir saat, iki saat dolaştık. E, futbol oynadık vesaire. Yahut da işte oradaki çayırlarda, bayırlarda koştuk, bir şeyler yaptık. Uçurtmamız hala orada bizi seyrediyor. Ondan sonra uçurtmamıza işimiz bittiği zaman onları indirirdik, toplardık. Ondan sonra evlerimize dönerdik. Yani Kanlıcalılar için uçurtma çok keyifliydi zamanında. Şunu da söyleyeyim. Bizim e, dedem çok güzel, çok sağlam uçan uçurtmalar yapardı ama Kanlıca'nın en güzel uçurtmalarını da Sırrı abimiz yapardı. Sırrı Kasidecioğlu. Onun yaptığı uçurtmalar hayranlık uyandırırdı bizde çocuklar e, arasında. Onun o size söylediğim o çıtalarının etrafında bazen çift ip donatır. İlk ipe e, kağıdı gerer, ikincisine ikinci ipe küçük küçük püsküller e, donatır. O gökyüzünde böyle bir temaşa, kocaman bir şey. E, e, insana baktığı zaman gerçekten keyif veren çok güzel uçurtmalar e, yapmış ve Kanlıca'nın e, gençleriyle birlikte e, uçurtmuştur. Bu arada kendisini de rahmetle e, anmış olalım. Netice itibariyle e, mevsim ilkbahar. E, lodosuyla, poyrazıyla zaten İstanbul'da esen fazla rüzgar yoktur bu ikisinden ziyade. Sadece e, arada bir işte gün doğrusu eserse o şeydir. Ama onun dışında daha ziyade kuzeyden işte Poyraz, yıldız eser. Karayel az olur, fırtına olur karayelde. Ama lodoslarda, poyrazlarda bizim uçurtma mevsimi geldiğimiz dediğimiz zaman şimdidir. Ne zaman? İşte Nisan ayının başlarından başlar, Haziran'ın ortalarına kadar bizim Kanlıcalar arasında uçurtma mevsimidir. Ee, bu e, eski günleri gerçekten e, gözlerim dolarak e, yad etmek istiyorum. Çok güzel günlerimiz geçti. O zamanlarda uçsuz bucaksız kırlarda e, bizlerin e, uçsuz bucaksız koşu alanlarımız, e, hareket alanlarımız vardı. Şimdi maalesef Hiçbirisi kalmadı. Ne uçurtma uçurabilecek kadar böyle bir hani top sahası büyüklüğünde bile olsa bir yerimiz e, yok. E, her taraf evler, duvarlar e, vesaire, bu elektrik direkleri şunlarla beraber, e, onlarla beraber doldu, kayboldu. Dolayısıyla bu kültür de e, sadece belki burada değil. Yani e, şeyin e, mevsimsel bir İstanbul kültürü de bence böyle yavaş yavaş yok olma yoluna doğru gidiyor. Değerli e, izleyicilerimiz, e, bu e, aşağı yukarı bayağı e, kış mevsiminden beri, sonbahardan beri sürdürdüğümüz her e, haftalık yayınlarımıza galiba bir parça e, yayınlarımızı seyretmek durumunda kalacağız. E, yaz mevsimi geldiğinde herkesin işte tatile gitme ihtiyacı oluyor, efendime söyleyeyim başka türlü ihtiyaçları oluyor, farklı farklı e, çalışma alanlarına e, meşguliyetleri artıyor. Dolayısıyla bu e, yaz mevsiminde bir parça bu programlarımızı seyrelteceğiz. E, affınızı rica ediyoruz ama kışta yine birlikteyiz. Hoşçakalın.